Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Kafa Topu'nun ikinci bölümü. Eski zamanlar aklıma geliyor. Eski günler aklıma geliyor arkadaşlar. Yani pazartesi günü 4 vs 4'ün artık son bölümünü çekmek istiyorum yani. Arkadaşlar 4 vs 4 bitiyor. Ya o da iyi bir tutulan filmdi, ay şeydi. 14-34 kişi izliyordu beni, vay be. Eski zamanlar aklıma gelince arkadaşlar çok duygulanıyorum. O 27 dakika videoyu nasıl çektim ben ya? Allah'ım yani 22 sene oldu. İnsanlar istiyordu. Üçüncü sırada elmas 90. Ben yağ dönüyorum arkadaşlar şu anda herhalde. Ha? Oha! Birinci maç. Arkadaşlar sizin için maçlarımızı atacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey çıktı artık. Şimdi ben biliyorsunuz kaç günden beri niye video atmıyorsun? Kaç aydan beri video atmıyorsun? Ya arkadaşlar ben okuldaki Muhammed duyuyorsa buradan ve diyeceğim ona zaten Muhammed'e, Muhammed kanka ben bir şey bulacağım ya, Clash Royale çekek ya. Clash Royale çekelim mi? Çip koy, hayır. Arkadaşlar birazcık
Şansını üst taraftan deniyor. Topun kafası bu golü adeta rakibine hediye etti. Direkten sektirdi. Ceza sahasına doğru bir kafa ve gol.
dur arkadaşlar şu anda kaç.
Yerden sert vuruş, top kendi ağlarında. İyi vurursa gol olur.
FNAF.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Vay be, FNAF serilerimizi de iyi tutuyordu da.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. O kadar kolay değil. Büyük kafa süper gücü geldi. Güzel bir maç izliyoruz. Harika bir maç. İşte büyük kafa böyle kullanılır.
Çivi gibi çaktı.
Neden kasıyor ya?
Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak?
Beyler siz bu...
Top, hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Ya neden kasıyorsun oğlum telefon? Ya.
Topu havada tuttu. Beraberlik için baskı var.
Ha.
Barçok tam 90'a taktı.
Niye kasıyorsun?
Bu kez kafayla gol geldi.
Niye kasıyorsun?
Oyuncu donduruldu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor.
Lan oyun la.
Meşin yuvarlağı, kendi süper güçler tükenmeden kimin kazan... Allah'ım gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Karşı oynamayacağım ya. Isınıyor ve de kasıyor.
Fileleri havalandırdı.
Yani arkadaşlar.
Ceza sahasına doğru güzel çıkardı.
Böyle oluyor işte.
Yerden gol arıyor.
Ya.
Bakalım son saniyelerde ne olacak?
Vur artık.
Gol, gol son. Arka arkaya gollerle inanılmaz bir performans. Kendi kalesine attı. Bu maç çok konuşulur. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ne kasıyor?
Hakem son düdüğü çaldı. Çok
Soğutucu alacağım ya. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Reklamını ay. Tam biz 8 dedik abi. Yeter lan. Yeter lan.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Bol şans kardeşim.
İki oyuncu da çok temkinli. Oradan golü var. İlk gol çok hızlı geldi. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Yukarıda çift gol. Topa vuracak mı? Vurmuyor. Bir değil, iki gol. Gol, gol. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Ne yapması gerek? Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Sahaya sadece savunma yap. Mükemmel bir gol. Maç bol gollü başladı. Kafasıyla vurdu. Direkten döndü. Oyuncu meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Anla kaleyi küçülttü. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla attı.
Bu ne ya?
Gol, gol kafayla. Gol. Nerede? Ayağının içiyle vurdu.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. 45 aniden büyük kafa kullandı. Maç oldukça ortada. Vurdu ve gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İki oyuncu da eşitliği henüz bozan. Buzlama süper güç. Buzu adeta parçaladı. Maçta durum 6-5.
Telefona vurmamak için kendimi zor tutuyorum.
Mükemmel bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Süper bir gol. Rakibinin altından gol peşinde.
4 vs 4'ü çekeceğim ya. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız like atın.
Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi.
Havadan vurdu da nasıl havadan?
Maç çok heyecanlı gidiyor.
Hayır. Son dakikayı hemen golü.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Görünmezlik.
Şimdi görünmezliğin avantajını kullan. Yokken vurdu ve gol oldu. Alttan gol amaçlıyor.
Kanka videodayım yani. Gitti.
Düdükle birlikte maç bitiyor. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Arkadaşlar ya ikinci ya da ya üçüncü olacağım. Evet. Arkadaşlar niye kasıyor yani? Niye kasıyor lan? Top sepeti yani. Ben şimdi play code başarı kilidine sokacağım ya. Beni günah sokacak ya. Arkadaşlar şimdi ne yapayım abi? Güçlerim çok kötü ki ya. Baksana da bak. Vay amına koyayım be. Başlatacağım. Bir maç daha atayım.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Like da atın yani bu videoya özel. 2 vs 2 pardon ya hep 4 vs 4 yapıyorum ama bu sefer çok karışık olaylar oluyor.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı.
Yani final bölümü de deyip geçmeyin.
Ve işte ilk gol.
Adam bize ilk golü taktı tabi.
Oradan golü var. Golü engelledi.
Vay amına koyayım.
Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çaktı. İyi vurursa gol olur.
Günah sokacaklar beni.
Kafasıyla vurdu. Oradan golü var.
O <laughs>
Top yağmuru geldi. İşler karıştı.
kardeşim ben ana
Bir anda kayboldu. Yerden gol arıyor. Görünmeden gol atabilmek de işte gol. Top kötü. Görünmez oldu. Yerden sert vuruş.
ne?
Gol, gol.
Ya imkan
Maç basket maçı. Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Boşa özel güç harcı.
derdi zaten. Derdi zaten. Derdi.
Kendi kalesine attı. Atak başlatmaya çalışıyor. Ceza sahasına doğru mükemmel bir kafa golü. Şansını akıl dolu bir vuruş.
Baş.
Yerden yuvarladı.
O mesaj atma götü.
Maçta şimdi son 45 saniye.
Şimdi götünüze sokacağım amına koduklarımını.
Top buz oldu. Gol geldi. Gol geldi. Oyuncu buz kesti. Rakibin oyun dışı bıraktı ve süper kafasını büyüttü. Kafayla şut çıkardı. İki oyuncu inanılmaz bir gol. Nefis. Yukarıdan gol peşinde. Süper bir gol. Kafa topu 2'de mükemmel bir maç oluyor. Maçta son düzlüğe girildi. Yerden bir şut. İyi vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vurdu. Yok böyle bir gol. Bu maça yürek dayanmaz. Yerden gol arıyor. İyi kurtardı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gözler artık hakemde. Bu şut gol olmalıydı. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Bitti.
Maç sona erdi.
Arkadaşlar.
Ve maç bitti.
Videodan sonra açacağım hemen videoyu.
İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Alacağım arkadaşlar. O ikinciliği sizin için alacağım. Ya da o ikincilik için. Amına Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz can. Sizi çok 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 seviyorum. Beni anlıyorsunuz zaten. Niye kasıyorlar Emre? Emre abi falan diyorsunuz işte. Ya arkadaşlar, telefonu şarjda oynadım. Şarjdayken şarjda hiçbir böyle bir şey yapmıyordu. Arkadaşlar, yeni karakterimiz açında haberiniz olsun. Daha fazla videolardan istiyorsanız kanalıma like atın. Bu videoya bakın. Sizden lütfen destek bekliyorum. Artık yoruldum arkadaşlar. 5 like atın. Atın dersin. Videoyu da hemen atacağım. Yani okulda çekeceğim, hemen atacağım size. Seviliyorsunuz arkadaşlar yani. Muhammed bu videoyu izliyorsa kanalıma like at ha. Tamam mı bro? Görüşürüz beyler. Allah'a emanet olun. Kafa Topu 2 2 ve 2. bölümünü at. 3. bölümü yap. Zaten bir sonraki bölümü final yapacağım. Şampiyonlar Ligi'ne geçtiğimiz anda final olacak yani bu. Yani 2 vs 2'de şey 4 vs 4 yapıyorum ben onu ama iyi izleniyor yine de. Şimdi ne zaman gelecek bunun videosu da pazar akşamı gelecek, hem de cuma. Bu videoyu sakın kaçırmayın. Olaylar 1000 1500 defa patlayacak. Muhammed diyorsan Muhammed Ramazan kışkırtma yapalım. Ayakları kışkırtma yapalım mı? He? Kabul ediyorsan hemen evet yaz, yorumlarda konuşuruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. 5 like gelsin. Kafa Topu 2'nin ikinci bölümü, 4 vs 4'ün final bölümü. Bir de sonraki Clash Royale videosu gelecek çarşamba günü sabahı gelecek tabi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.